Ya soldan ya da sağdan gideceğiz.
Sağdan gidilmez. Sol daha iyi.
Bırak sağını solunu göbeğinden geçme. O herif baksana neyle gelmiş buraya.
Nereye gel? Orada durmuş ama. Sen de hemen kendi kendini gaza getirme istersen.
Geçerse yalnız ağlamayın ha.
He?
Beni oradan geçerse ağlamayın.
Ben geçerse şurada sırt üstü 100 lirayım abi.
Geçer geçer ya. Aslında şu sudan mı yağdırsam ya?
Kim? Sen girsene seninkine suya. Suya gir.
Vallahi bu.
Abi bak YouTube'da tıklanma rekoru diyorum ha.
Direkt dalsana kurbağa yakın.
Kayıyor. Hop hop. Tamam kapa gazı kapa abi. <laughs>
Dur dur dur.
Gir abi suya.
Tamam.
Zaten girmişsin orada.
Zaten oradan gitse daha iyiydi.
Ha?
Oradan gitsen daha iyiydi sudan. Yavaş çek. Tamam tamam.
Halat var mı yanında?
Yok. Kötü takıldım. Geri itsene.
Geri mi?
Hayır, önden önden.
Abi önü var ya, önü şöyle atacağız şu tarafa doğru.
Dur oradan değil. Gagadan ötürüp gitme. Şuradan. 1, 2, 3.
Tamam. Buraya oturuyor şey olur.
Amanın.
Tam geri ver beni. Bana geri ver, geri ver.
Biz bundan zevk alıyoruz.
Çok yoğun bir şekilde çalışıp
Ömer bak. Budur.
Bu mudur?
Bu tarafa yanaş.
Oğlum alçakmış lan burası.
Yavaş yavaş yavaş.
Sertaç.
Evet.
Alçak canım, çok şey değil.
Evet. Oradan öyle git, kanala in ondan sonra.
Abi balçık değil ya.
Yavaş yavaş.
Değil değil. Ama çukur veya şey varsa, dal varsa iyi olmaz.
Tamam, kanala in artık. İndir kanala motoru.
Çok,
Böğürtlen ya orada.
Baksana yaptı abi.
çok komik ya.
Bu makinelerle Kısırkaya sahiline gidecektiniz. Orada çok güzel bir alan var.
He.
Tam deniz kıyısında sahilde. Orada bir tane ufak bir gölet var.
Hadi be.
<laughs> Bak.
<laughs> Böyle yatık.
Çek çek.
Bu taraf daha derin diyorlar. Arkadaş.
Artık girdin, gel.
Buradan mı buradan mı?
Gel gel.
Sağ taraftan gelmen daha mantıklıydı ama.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Çekiyor mu?
Kayıtta. <laughs>
Tamam.
Oh siktir ya.
Sağdan sağdan. Sağdan sağdan.
Dönmüyor ki motor, sağdan diyorsunuz.
Gel.
Aha.
Aynen bırak kadar.
Evet, kalsın böyle. Ön takımı çekmek lazım sağ tarafa doğru.
Aynen şu kanalı almamız lazım.
<laughs> Manyak.
Ay.
You're a hero.
Hadi.
Dedim 5 kişi soldan destek verin diye.
<laughs> Ne?
Hadi kaldır.
Soldan nereye vereceğiz oğlum daha? Bekle. Ver bana doğru. Bir. Dur. Kayıyorum bir saniye. 1, 2, 3.
Amatörden çekelim, amatörden.
Kaldır. Hop.
Biraz daha.
Dur. Dur abi. Dikelim makineyi, onu ya hallederiz. Dur düşecek. Makine yatacak. Dikkat edin.
Yok yok ben de.
Tamam. Gel. Manyak. Yap. Dedin dedin yaptı. Yavaş. Evet. Sona kalan dona kalır hesabı.
Gel gel. Buradan.
Devam et devam et.
Abi aynen şöyle çapraz gel buraya, bu kanala gir.
Şurada dikkat et. Tekerin kayacak. Şey yapma, panik yapma.
Şuraya kayacaksın abi.
Bas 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 bas. Bas abi bas. Bas bas bas. Bas abi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ben de
Tamamdır.
tuttum ben de.
Yatırmam ulan erkek motorumu.
Tamam hadi yürü.
Gir.